Hoş geldiniz arkadaşlar. Bakalım bu bölümde nelerle karşılaşacağız. Boss tankımız gelecek. Oo! Gelir gelmez ya. Şimdi kafasını patlatacağım. Baba bak. Hem kocaman hem kaçıyor. Bak. Kaçma lan kaçma. Bekle orada. Bak. Şu üstteki makinalı tüfek çalışmıyor. Dua etsin yoksa mahvedeceğim yani ha. Bir de tikenli tel koymuş üstüne. Çıkılmasın diye böyle şeyler de yapmış. Şuraya bak, kaç tane tekerleği var ya. Bir de yanında merdivenler de var sanki. Gülüyor bir de bak ya. Tamam. Öyle olsun. Niye o hiç sesin çıkmıyor, konuşmuyor? Önünde lambası da var, yanında bir makine tüfek var. Yanına yaklaşan olursa patlatacak. Biz de bir sürü hallettik tankları. Buraya boşuna gelmedik karşına senin. Kaçma.
Mahvettim bu sefer onu değil mi? Neyse ki yardım paketimiz var. Hava saldırımız kalmadı. Arada unuttum mu sakat oluyor. Şuraya bak ya. Kocaman namlusu var. Kaçma. Kaçma geri geri. Hı? Yuh, arkada bile var ya. Şuraya bak. Bas bas bas. Şuraya bak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane, 15, 16 tane tekerleği var bir tarafta. 16 da öbür tarafta, 32. Oo! O da bayağı tank halletmiş. Yukarıda benim namlu kadar bir tane daha makinesi var. <laughs> İçinden atlatıyorum valla. Şuraya bak ya. Neyse ki konserveler sağlam geldi. Sanki bir atıyormuş gibi değil mi? Ve şuraya bak. Düşman askerleri üstüne çıkmasın diye bu tel örgüler falan. Makinalı tüfekler yanlarda. Kanalımda diğer tank oyunları da var. Onlara da bakabilirsiniz. Beğendiğiniz olursa aynı şekilde yorumlara yazın. Ben ona göre oynarım onları.
Aslında bunu yok edebilirim ama siz sevdiğiniz için ben yok etmek istemiyorum bunu. Sonra bu bölüme gelebilmem için 156 tane bölüm geçmem lazım. O da zor oluyor. O yüzden tam olarak kanını bitirmiyorum bunun. Başka istediğiniz oyunlar varsa onlara da takılabiliriz. Bu oyunları Yandex Games'te oynuyorum. Oyunun ismini soruyorlar. Üstte yazıyor zaten. Bu oyun. Bayağı oynayan var. Ben 4 kere bitirdim burasını. Oo, eve geri gönderdi ya. Şimdi 156. 156. bölüm 3.356.000 dolarım var ama daha yükselmiyor. Bu son. Şu an en güçlü halim. Burada bir sürü tanklarım var. En güçsüz bu. Sonra bu. Sonra bu, bu. En büyük de bu. Ama bunlarla oynayamıyorsun. Şöyle battle dediğimde yani sana yine benim en son tankımı çıkartıyor. Beğendiyseniz abone olur musunuz? Görüşürüz. Boss'um geldi gene.